Lifty, hadi oyun hamurlarıyla oynayalım. Hayır, ben kağıt kalem getirdim. Resim yapalım. Oyun hamuru, resim, oyun hamuru, resim.
Aa, Leo, Lifty, siz kavga mı ediyorsunuz?
Merhaba Nicole. Ben resim yapalım diyorum. Leo da oyun hamurlarıyla oynamak istiyor. Hep onun dediğini yapıyoruz.
Anlaşılan arkadaşlar arasında küçük bir sorun var. Ben bu sorunu çözeceğim. <laughs> Bakın, burada çok güzel bir Play doh oyun setim var. Bununla hem oyun hamuruyla oynayabiliriz hem de resim yapabiliriz.
<laughs> Harika, resim yapacağız. Harika, oyun hamurlarıyla oynayacağız.
Bu şekilleri kullanıp çok güzel bir resim yapabiliriz.
Ben ağaç yapacağım.
Ağacı kahverengi ve yeşil oyun hamurundan yapacağız.
Hamuru açalım.
Bu bir dikdörtgen.
<laughs> Ben de tren yapacağım.
<laughs> İyi fikir Lifty. Ağacın üst kısmı için oval şekli kullanacağım. Ağacımız tamamdır.
<laughs> Çok güzel oldu.
Trenin tekerlekleri için yuvarlak kullanacağız. 1, 2, 3, 4.
Sıra karelere geldi.
Bunlar turuncu. Sarı tekerlekler.
Lokomotifin bacası için kırmızı üçgen. <laughs> Çok güzel oldu.
Çuf çuf. <laughs> Resmimiz çok güzel oldu.
Bence de çok da eğlenceliydi. Ayrıca renkleri ve geometrik şekilleri de öğrendik. Görüşürüz arkadaşlar.